Canlarım merhaba, ben Tarih Periniz. Bugün sizinle Süleyman Mabedi'ni konuşmaya devam ediyoruz. Bir önceki videoda, izlemeyenler de hemen koysun izlesin sonra oraya gelsin. Bir önceki videoda mabedin siyasi tarafını konuşmuştuk biraz. Bugün de birazcık da biraz ezoterik tarafını ve enteresan, ülkemizde yaşanan çok enteresan bir suikastle alakalı tarafını konuşacağız hep birlikte. O zaman hemen başlayalım. Şimdi Süleyman Mabedi geçen hafta konuştuğumuz gibi Süleyman Peygamber tarafından yapılmış bir mabet. Süleyman Peygamber de Yahudilerin kral olarak kabul ettiği, biz Müslümanların ise hem kral hem de büyük bir peygamber olarak kabul ettiği bir isim. Gerçekten baktığımız zaman Süleyman Peygamber çok şanslı ve çok lütuflarla donatılmış bir kişi aynı zamanda. Yani ona verilen şeylerin başka hiç kimse, dünyadaki hiç kimseye verilmediğini görüyoruz. Çünkü bunu da İslami şeyler şuna bağlıyor. Çünkü Süleyman Peygamber çok şükreden bir insandı. Yani çok fazla şükrederdi. Bu yüzden lütufla donatıldıkça donatıldı, donatıldıkça donatıldı. Düşünebiliyor musunuz? Yani rüzgarlar, karıncalar, cinler, <laughs> yeryüzündeki her varlık onun emrine verilmiş. Bir yüzük vardı parmağında. O yüzükle bugünkü benim de çok sevdiğim bir kitap ve film olan Yüzüklerin Efendisi'ne ilham olan bir yüzük. O yüzükle ve yüzüğün üzerindeki mühürle de ne yapıyor? O nasıl bir tılsım varsa yüzükte bu bahsettiğim dünyadaki tüm unsurları etkisi altına alarak onlara istediğini yaptırabiliyor. Mabedi de yapmış. Mabedi yapmasını ona Allah emretmiş ve o da hem de mabet hem de mabetle beraber bir saray yaptırıyor. Sarayı nereden öğreniyoruz? Sarayı da bize yine Kur'an-ı Kerim anlatıyor. Hatta sarayı anlatırken şöyle bir şeyden bahsediyor. Sebe Melikesi Belkıs. Bu melike hayatında ilk defa böyle bir saraya giriyor. Sarayın ihtişamından çok etkileniyor ve saraya girer girmez artık o sarayın yüzeyi, tabanı nasıl bir teknolojiyle yapıldıysa irkilerek eteklerini topluyor. Sanki ayaklarının altından su geçiyormuş gibi hissediyor. Uyarıyorlar onu, diyorlar su geçmiyor yani doğru yürüyebilirsin, herhangi bir problem yok diyorlar. Bunun üzerine eteklerini düzeltiyor. Artık dediğim gibi yani o taban nasıl tabandı, yani o cam nasıl bir dizayndı, altından su geç cam mıydı işte, altından su geçiyordu, onu mu gördü artık Melike? Heyecanla eteklerini kaldırdı. Böyle bir tasarımla yapılmış yani muhteşem bir tasarım, muhteşem bir estetik ve muhteşem bir matematik var mabedin içerisinde. Ve Yahudiler de tekrar bu mabedi yapabileceklerini düşünüyorlar ama sonuçta mabedi yapan Süleyman Peygamber artık yok yani. Tekrar aynı tılsımla, aynı hikayelerle aynı şeyi yapmaları zaten imkansız. Zaten mabedin nasıl yapıldığı da gizli, saklı. Mabedin planı da gizli. Bunlar da kayıp. Enteresandır. Newton biliyorsunuz büyük bilim adamı.
Bir kehaneti var mabetle ilgili. Bunu konuşacağız ama ondan önce bir şey söyleyeceğim size. Yani şimdi benim gözlemlediğim bir şey var. Evet, Newton büyük bir bilim adamı. Hatta iki şey var. Önce birisinden bahsedeyim. Büyük bir bilim adamı. Saygı duyuyoruz. Bilime, insanlığa katkısı olan herkese karşı benim saygım ve teşekkürlerim var. Ancak yani Newton'u bize ana sınıfından itibaren ezberletmeye başlıyorlar yani. Anamızın babamızın adını ezberlediğimiz gibi Newton'u ezberliyoruz, Einstein'ı ezberliyoruz, Arşimet'i ezberliyoruz. Ya bu neden bu son şeyi bilmiyorum. Son Milli Eğitim Bakanlığı'nın müfredatını bilmiyorum. Belki değişmiştir. Yani bunları ezberlerken biz neden kendi bilim insanlarımızı, kendi çok değerli alimlerimizi ve bilginlerimizi tanımıyoruz ve bunları çocuklarımıza neden öğretmiyoruz yani? Benim de atölyelerim var. O atölyelerde çocuklarla sık sık bunları konuşmak istiyorum ve onlara bunları hatırlatıyorum. Yani bir El-Harezmi'yi dünya biliyor. El-Harezmi'yi ben neden bilmiyorum yani? Bu insanlar neden bilmiyor? Cezeri'yi dünya biliyor. Dünya biliyor yani. Gerçekten bakın bütün şeylere, müfredatlara bakın. Cezeri'den bahsedilmemesi mümkün değil. Cezeri dünyanın en ilk bilim insanlarından bir tanesi belki de. Cezeri'yi neden bilmiyorum? Yani neden Platon'u, Eflatun'u biliyoruz da bu Cezeri'yi neden bilmiyoruz? Yani İbn Sina'yı neden, Ali Kuşçu'yu neden tanımıyoruz? Neden yani? Yani bir dönem Orta Doğu, şu an bataklık denilen bu Orta Doğu dünyadaki bilimin merkeziydi ve sanatın merkeziydi. Bir bataklık değildi bu Orta Doğu'yu. Bu Orta Doğu'yu bataklık haline getiren politikalar, yanlış politikalar ve yanlış devlet yöneticileri oldu. İçimizdeki bu Orta Doğu'nun içindeki hainler oldu. Orta Doğu asla bataklık değildi. Bağdat, bugün savaşla anılan Bağdat, bugün yıkımla anılan Bağdat, bugün terörle anılan Bağdat. Bugün dünyanın en büyük Amerikan Büyükelçiliğinin içinde olduğu, utanç kaynağı olan Bağdat bir dönem bilim şehriydi. Dünyadaki tüm bilim insanları buraya akın ederdi. Ve bu bahsettiğim bilim insanları da bu Bağdat şehirlerinden çıktı. Buralardan çıktılar ve dünyaya yayıldılar. Bir Bizans kralı rüyasında bir gün şunu görür. Büyük bir kartal doğudan batıya doğru süratle gitmektedir. Kahinler o rüyayı Bağdat, Bizans İmparatoruna şu şekilde yorumlarlar. Derler ki bilgi doğuyu terk edip batıya gidiyor. Yani onu şey yapmazsan, kabul etmezsen, sana verilen lütfu ve ihsanı yeterince şükretmezsen ve onlara yeterince sarıp sarmalamazsan gider yani, gider ve gitti. Umuyoruz ki günün birinde geri gelir ama o kartal doğudan batıya uçmuş durumda. Doğuda şu an bir bataklığa dönmüş durumda. Birinci şeyim bu Newton'la ilgili. İkincisi de şu.
Yine yanlış bilinen bir bilgi var. Onu düzeltmek istiyorum. Çünkü çok fazla insanlar algılarla yönetiliyorlar. Ve bazı ezberletilmiş bilgiler sunuluyor insanlara ve insanlar bu ezberletilmiş bilgileri alıyorlar ve kanıksıyorlar ve onu öyle kabul ediyorlar. Şimdi bilim insanları genelde ateist olur diye bir algı var. Yani bilimi sanki insanlara ateistler sunmuştur. Dindar, inançlı insanlar bilim yapmazlar diye bir algı var. Dünyanın en büyük yalanı ve en yanlış algısı. Ya bugün Darwin denen adam bile, yani hani Darwin'i birçok insan sevmez, şey yapmaz. Darwin denen adam bile bir rahip, bir Hristiyan rahipti. Newton, hadi kabul edelim dünyanın gelmiş geçmiş en büyük bilim insanlarından bir tanesi. Bir hayatını okuyun Allah aşkına. Adamın hayatında fizik olduğu kadar metafizik var. Ezoterizm var. Spiritüel dünyayla çok fazla ilgilenmiş. Adamın kehanetleri var ya. Yani bu bilimle dinler neden bu kadar ayrıştırılmaya çalışılıyor? Bütün bilim insan bugün Mısır'ın çok bilimsel bir antik ülke olduğunu konuşuyoruz. Bugün Mısır'ın bütün bilim insanları rahipti. Yani bunlar hep inançla ilgiliydi yani. Yine Müslüman bilim insanları. Zannediyorum Harezmi ya da Cezeri Ali İmran suresinden etkilenerek bilim yaptığını söylüyor. Yani bunlar aynı zamanda inançlı ve dindar ve dini yönleri olan insanlar. Yani bilimi ben ateistlere de saygı duyuyorum. Dinleyen ateistler de vardır belki. Benim kimsenin inancıyla bir problemim yok. Herkesin inancı kendine ama bu yanlış algıların kırılması gerekiyor. Çünkü dünyadaki en büyük bilim insanlarının mutlaka dini ve spiritüel bir yönü de vardır. Newton da bunlardan bir tanesi. Newton'dan neden bahsettim? Çünkü Newton kehanetlerinden biri de şudur. Günün birinde Süleyman Mabedi yapılacak ve bu mabetle birlikte Müslümanlarla Yahudiler arasında büyük bir kıyamet savaşı kopacak der. Bu Newton'un kehanetidir ama bunu söylemek için de kahin olmaya gerek yok. Bunun olacağı kesin. Yani bu insanlar bu mabedi yapacaklar yani. Çünkü onların nihai hedefi vaat edilmiş şeylere ulaşmak. Mabet de onlara vaat edildi yani. Biz onu iki kere yıktırdık, zayıftık. Güçlendiğimizde tekrar gideceğiz ve o muhteşem mabedi, yani bizi sembolize eden o mabedi yapacağız diye bir şeyleri var, hedefleri var. Şimdi mabetle ilgili yine enteresan bir şeyden bahsetmek istiyorum. Mabet bugünkü masonik anlayışların da temelinde olan yapıdır. Masonlar. Masonları nasıl biliriz? İşte dünya yönetir, dünyayı karıştırır falan filan. Bazıları da çok entelektüel insanların, entelektüel erkeklerin, mason bir kadın olamaz. Masonların erkek olması gerekiyor. Entelektüel ve aydınlanmacı erkeklerin işte bir araya gelip dünyadaki stok bilgiyi saklayan bir şey olduğunu söylerler. Ama masonlar genelde pek sevilmez. Çok da insanların zihninde doğru güzel imajlar bırakmayan bir lobi olarak kabul edilir. Şimdi masonlar kendilerini bu mabede dayandırıyorlar bütün hikayelerini.
Mabette Hiram Usta denen bir usta çalışır. Bir mimar, mabedin mimarıdır. İnsan mıdır, cin midir, ne olduğu da çok da belli değil biliyorsunuz. Mabeti zaten demonların, büyük cin demonlarının yaptığını konuşmuştuk bir önceki videoda da. Bu Hiram Usta da yani insan mı değil mi onu bilmiyoruz ama mabedi yapan kişi olduğu biliniyor. Mabedin mimarı ve mabedin sırlarını saklayan kişi olduğu biliniyor. Hikayeye göre Hiram Usta'nın kalfaları bu sırrı Hiram Usta'dan almak istiyorlar. Bu yüzden Hiram Usta'yı sıkıştırıyorlar ve sırrı onlara vermesini istiyorlar. Hiram Usta bu sırları tabii ki kalfalarına vermiyor. Bu yüzden mabette bir kapıdan öteki kapıya doğru koşmaya çalışıyor ama her kapıda onu bir kalfa karşılıyor ve kalfalar ustalarını, Hiram Usta'yı döverek öldürüyorlar. Ama buna rağmen ser veriyor. Hiram Usta sırrını vermiyor. İşte masonlarda da bir sır vermeme hikayesi vardır. Sır vermezler. Sırcıdırlar, sır saklarlar ve bu sır saklama eylemlerinde işte Hiram Usta'nın kendi ölümüne rağmen, kendi canına rağmen o sırrı saklamasına bağlarlar. Sırcılıkları buradan gelir ve yine kendilerini Hiram Usta ile bağlantılı görürler. Mason zaten duvar işçisi demektir. Bu duvar işçiliği hem Hiram Usta'ya atıftır hem de Yahudilerin Antik Mısır'da yaşadıkları duvar işçiliğine atıftır. Yahudiler Mısır'ın önemli duvar işçisiydiler. Çok iyi duvarlar yaparlardı. Mason kelimesi bu her ikisine birden atıftır aslına bakarsanız. Ve Hiram Usta'nın annesi duldur. Dul kadının oğlu denir Hiram Usta'ya ve masonlar da kendilerini birbirleri arasında konuşurken birbirlerine dul kadının oğlu derler. Yani analarında Hiram Usta'nın anasına birazcık şey yapıyorlar, bağlıyorlar. Ve dul kadının oğlu cümlesini gördüğünüz yerde anlayın ki orada masonik bir şey vardır. Bu onlar arasındaki bir sembol dilidir. 2001 ya da 2000 yılında Türkiye'de Üzeyir Garih denen bir iş adamı öldürüldü. Üzeyir Garih değerli bir iş adamıydı. Yahudi asıllı bir Türk iş adamıydı. Ve enteresan bir şekilde Yahudi olmasına rağmen Eyüp mezarlığında bulundu cesedi. Hem de cesedi ünlü bir Nakşibendi şeyhi ile Fevzi Çakmak mezarının arasında, ikisinin arasında. Bu enteresan bir mesaj. Ulaşması gereken yerlere ulaşmıştır muhtemelen. Şimdi Üzeyir Garih'in bir arkadaşı var. Şimdi burada ismini de vermek istemiyorum. Ona soruluyor. Nerede gördünüz Üzeyir Garih'i en son diyorlar işte bu olaydan hemen sonra. Bu beyefendi diyor ki bir dul kadının oğlu varmış, ona para verecekmiş. En son bunun konuşmasını yaptık diyor. Dul kadının oğlu ona para verecek. En son bunun konuşmasını yapmışlar. Burada da yani Üzeyir Garih'in vefatında da bu masonik şeyleri tabii ki görüyoruz. Zaten Üzeyir Garih'in vefatından sonra da Orta Doğu'da birçok şey değişti. 11 Eylül olayları oldu. Sonra Bağdat işgal edildi vesaire bilmem ne. Orta Doğu değiştikçe, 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 değiştikçe değişti. Üzeyir Garih'i de merak edenler kimi izlesin? Kurtlar Vadisi'ndeki Mehmet Karahanlı karakterini izlesin. Üzeyir Garih'in Mehmet Karahanlı olduğu söyleniyor. Mehmet Karahanlı da yine Üzeyir Garih gibi Bir şekilde öldürülüyor. Yani çok enteresan bir cinayet. Üzeyir Garih'i de oradaki bir tinercinin öldürdüğü söylenir. Ama ne tinercinin o öldürdüğünü söylediği bıçakta ne de tinercide Üzeyir Garih'e ait hiçbir şey bulunamadı. Enteresan bir cinayet. Dünyada enteresan şeyler oluyor ve bakın o cinayet de aslında yine Süleyman Mabedi ile alakalı. İşte mabet bu kadar trend, bu kadar hala toplumları, dünyayı şekillendiren bir mabet. Kendisi yıkılmış ama etkileri hala devam ediyor. İnşallah dünyayı bundan sonra olumlu etkiler yapar. İnşallah her şey bizim için ve bu Orta Doğu denen bataklık için <laughs> ama tabii ki bataklık değil. Bu bataklık için her şey olumlu bir şekilde gelişir. Videomu sonlandırıyorum çünkü sizi çok fazla sıkmak istemiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Aboneliklerinizi, yani abone olmanızı ve de beğenilerinizi ve de tabii ki yorumlarınızı bekliyorum. Hepinizi çok çok öpüyorum.